Allah'ın indirdiği kitapta kesinlikle ikrah yoktur. Yani baskı, zorlama, tiksindirme yoktur. Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetinde okuyun. Kesinlikle bu din, bu kitap insanlara baskı yapasınız diye, eşkıyalık yapasınız diye, zorbalık yapasınız diye, zulüm edesiniz diye indirilmemiştir diyor Allah. Tam tersine zulme isyan etmek için, zalimlere karşı çıkmak için, hiçbir zaman zulme ve zalimlere boyun eğmemeniz için, dik durmanız için Musa'nın asası gibi kendinizden emin olarak hiçbir firavuna, zalimlere ve despotlara ve diktatörlere boyun eğmemeniz için indirildiğini söylüyor Allah. Bütün ihtilaflarınızı, sorunlarınızı çözmek için bu kitap indirilmiştir diyor. Ama okuyan olmadığı için diyor Allah'ın rahmeti de işte gelmiyor İslam dünyasına. Okuyan yok, ibret alan yok, öğüt alan yok. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyan yok, düşünen yok ve böyle olunca da e, Allah Allah Müslümanların demesi hiçbir ifade etmiyor. Çünkü Allah söze bakmıyor, eyleme bakıyor. Eylem yoksa söz gürültüden başka bir şey değildir.